Biz vatandaşımıza bir söz verdik. Tasarım odaklı çok kaliteli bir proje yapacağız. Depreme dayanıklı bir proje yapacağız. Donatıları olan bir proje yapacağız diye. Bu projemizi de hazırladık. Bu hafta itibariyle ruhsatımızı da aldık.
Bugünü biz aslında bir taraftan da hasretle bekliyorduk, açık söyleyeyim. Çünkü sebebi de şu, hiçbir güvenliğimiz yok. Böyle bir proje bize sundular. 30 yıldır kanayan bir yaraydı. Düzeltemiyorduk bir türlü. Ne tapumuzu alabiliyorduk, ne bırakabiliyorduk.
15 gün içinde ben evimi boşaltmak istiyorum. Şu depremleri gördükçe artık tir tir titriyoruz.
Herkesi oradaki projede hak sahibi yapıyoruz. Şu anda orada hak sahibi olarak gördüğümüz vatandaşlarımızın tapusu dahi yok. Biz burada tüm vatandaşlarımıza tapulu, arsa payı olan kat mülkiyetli tapularını vereceğiz. Bu süreçte taşınma yardımı vereceğiz. Kira yardımı vereceğiz. Burada vatandaşlarımıza içinde kreşi olan, aile sağlık merkezi olan, kütüphanesi olan açık bir site, mahalle konseptinde bir site sunuyoruz. Gayet depreme dayanıklı bir proje üretiyoruz.
Bir an önce bu projenin başlamasını istiyoruz. Biz yani bir gün bir gündür bizim için. İşte dışarıdaki kiramızdan kurtulacağız. Çok sağlıklı, depreme dayanıklı bir evimize sahip olacağız. Tapulu bir evimize sahip olacağız.
Olası İstanbul depremini önceliğine alıp vatandaşlarımızın bunu merkezlerine oturtup yakın tarihte İzmir'de yaşadığımız felaketteki görüntüleri tekrar tekrar izlemeleri halinde işin ciddiyetinin farkına varıp bir an önce bu konutları tahliye etmelerini bekliyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.